Merhaba, ben Aysun Uz Çetinkaya. Kimdir Aysun Uz Çetinkaya? Yıllardır kişisel gelişim eğitimleri veriyorum. İletişim, diksiyon, drama, koçluk, N L P, hikaye ve masal anlatıcılığı. Yıllardır o kadar değerli öğrencilerimizle o kadar güzel çalışmalar yaptık ki. Şimdi de elinize çayınızı alıyorsunuz ve evden eve, camdan cama ama can cana eğitimlerimiz başlıyor. Mesela iletişim nedir? Sağlıklı iletişim nasıl kurulur? İletişimde kod çözmek ne demektir? İletişimde tuzaklar var, negatif durumlar var. Biz bunları nasıl çözeriz? İşte hepsini bir bir size anlatmak istiyorum. kırk bir yıllık evli, hem eğitmen, hem yazar, hem de bir babaanne olarak o kadar güzel formüller var ki. Y Z D, Yaşam Sanatı formülleri. İçimizde muhteşem iletişim güçleri ve biz bunları gerçekten öğrendiğimizde hayat o kadar güzel olacak ki. Var mısınız? Haydi yaşam sanatı formülleriyle hep birlikte el ele, gönül gönüle.